Tavğa bardım talı kesmege, taldı menim bilegim. Tavğa bardım talı kesmege, taldı menim bilegim. Oynamasañ, külmesen, ay, yanar menim yüregim. Oynamasañ, külmesen, ay, yanar menim yüregim. Men bir ava sumarladım Han saray ustasına. Men bir ava sumarladım Han saray ustasına. Meni doktor eylesinler yaş qızlar hastasına. Meni doktor eylesinler yaş qızlar hastasına. Qaradan beyaz olmay deyler, qaradan beyaz ola eken. Qaradan beyaz olmay deyler, qaradan beyaz ola eken. Dosta duşman olmay deyler, dosttan da duşman ola eken. Dosttan duşman olmay deyler, dosttan da duşman ola eken. Çocuqlar bayramı qutlu olsun!